Yepyeni videomdan herkese merhaba. Bugün sizlerle evde çilekli dondurma nasıl yapılır onun tarifini paylaşıyorum. Bu dondurma tarifinde kesinlikle buz olmuyor. İlk önce çileğimi hazırlıyorum. Yaklaşık olarak yarım kilogram kadar çileği iri iri doğruyorum. Dilerseniz blenderdan da geçirebilirsiniz. İçerisine üç yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Şekerler eriyene kadar kısık ateşte, eridikten sonra da kıvam alana kadar yüksek ateşte pişiriyorum. Üzerinde oluşan köpükleri de alıyorum. Gördüğünüz gibi çileğim kıvam aldı. Artık onu soğumaya bırakıyorum. Şimdi de sütlü olan kısmını hazırlıyorum. Yayvan bir tencerenin içerisine beş su bardağı sütü alıyorum. Burada yayvan tencere olması önemli. İçerisindeki su molekülleri daha çabuk çıkacaktır. Tencereyi ocağa aldım ve kaynamaya bıraktım. Kaynarken de bu şekilde savura savura içerisindeki su moleküllerinin çıkmasını sağlıyorum. Bakın içerisindeki süt azaldı. Yaklaşık olarak üç üç buçuk su bardağı kadar süt kaldı. Şimdi de salebini hazırlıyorum. bir litre süt için bir tatlı kaşığı salep kullanıyorum. Fakat içerisine çilek de ilave edeceğim için birazcık fazlasını ilave ettim. Şimdi de içerisine toz şeker ilave ediyorum. Toz şeker ilave edince elenmiş gibi oluyor. Salebi direkt olarak kaynamış sütün içerisine ilave ederseniz kesinlikle salep topaklanacaktır. Onun için mutlaka toz şekeriyle karıştırıp ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi yaklaşık olarak yarım su bardağı kadar toz şekeri ilave ettim. Şimdi kaynayan sütün içerisine eleyerek salebimi ilave ediyorum ve hızlı hızlı da bir taraftan karıştırıyorum. Salebi içerisine ilave ettim. Şimdi kaynamaya bırakıyorum. Kaynatırken de kesinlikle karıştırmayı bırakmıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle üç dört dakika içerisinde sütüm kıvam aldı ve ocağı söndürdüm. Kontrollü olarak geri kalan şekeri içerisine ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Bir su bardağı toz şekerinden şöyle gördüğünüz gibi bir iki parmak kadar toz şekeri kaldı. Şimdi dondurmamı derin dondurucuya alacağım. Kabın içerisine boşaltıyorum.
Ve dondurma soğuyana kadar bu şekilde ara ara karıştırıyorum ki üzerinde kabuk oluşmasın. Oda ısısına geldikten sonra da soğuyan çilek sosunu içerisine ilave ediyorum. Ben bu aşamadan sonra blenderdan da geçirdim. Çünkü içerisinde biraz büyük parçalar kalmıştı. Onun için blenderdan geçirmeyi uygun gördüm ama geçirmeseniz de olur. Kapağını kapatıp derin dondurucuya aldım. iki saat beklettikten sonra şöyle çıkardım ve katlama tekniğiyle dondurmayı karıştırdım. Tekrar derin dondurucuya aldım. iki saat sonra tekrar çıkardım. Gördüğünüz gibi tekrar katlama tekniğiyle dondurmamı karıştırıyorum. Bu da üçüncü kez. Bakın artık dondurma kıvamına geldi. Üçüncü kez yine karıştırıyorum. Aynı katlama tekniğiyle. Tekrar kapatıyorum. Derin dondurucuya kaldırdım. Ertesi günü gördüğünüz gibi bakın dondurma oldukça katılaşmıştı. Bu katı kısmı size buzlu gibi görünmesin. Kesinlikle içerisinde buz yok. Bu şekilde bir taraftan kaşığımla katlıyorum. Bir taraftan da bardakla dondurmayı dövüyorum. Bu şekilde yapınca birkaç dakika içerisinde dondurma yumuşuyor. Ve artık dondurmamız servise hazır. İnanın içerisinde hiç buz parçası bulunmuyor ve harika oluyor. Gönül rahatlığıyla tarifimi deneyebilirsiniz. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, tarifim hakkında yorum yapmayı, beğendiğiniz tariflerimi sosyal medya hesaplarınızda sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.